Ay otobüs. Yanlış yere girdik. Anlatsana. Ama ne yapayım? Yol tarif edenim yok. Biz şu anda araba kiralamaya gidiyoruz. Bu senenin mi? Geçtiğimiz senenin başında mı ne? Araba kiralamaya çalışmıştım ama izin vermemişlerdi. Ama bu Avis değildi. Şimdi Avis'ten araba kiralayacağız. İşte bu geceden kiralayıp yarın akşama kadar Şile ve Ağva taraflarına gitmek istiyoruz. Bunun için şimdi Zincirlikuyu'dan arabamızı almaya gidiyoruz.
Sağ koltuk prensesiyim.
Ya. Merhaba. Ama sen anlat, ben araba kullanıyorum.
Merhabalar, merhabalar efendim. Avis'ten araba aldık.
Aynen.
Bu kadar. İyi.
Zincirlikuyu Avis'e gittik. Daha önceden rezervasyon yaptırmıştık ama orada ödeme seçtik. %30 indirimimiz vardı onu kullanmak için. Ama aslında online ödeseymişiz de aynı paraya denk geliyormuş. Aslında yani hani...
Ama şöyle bir fark var. Online'dayken küçük kazaları karşılamıyor sigorta. Burada yapınca adamlar tüm her şeyi karşılıyordu.
Ha, evet.
Birine çarparsak Allah korusun 3 milyon liraya kadar karşılıyor.
Allah korusun. Aynen. Ufak hasarlar.
Ve ufak mesela işte kaldırıma falan çarparsak ki mümkün. Onda da 11.500 liraya kadar karşılıyor. Gayet kafi.
İnternetten seçtiğim full pakette küçük hasarları karşılamaz yazıyordu. Buradakinde adama dedim ki ben hepsini karşılasın istiyorum. O da tamam dedi.
Biz normalde i20 istiyorduk. Çünkü egesu i20 sürmek çok seviyor.
Evet ya, i20'ye karşı bir aşkım var.
Ama i20 kalmamış. Adam dedi ki Ibiza var. Normalde sen Ibiza ister. Bulamazlar. Siz i20 istiyorsunuz.
Siz hayırdır dedi.
Yani saçmalamayın dedi resmen. Ibiza aldık ama Ibiza da müthişmiş bu arada. Demin çukurdan geçtik, çukuru hissetmedik bile. Çünkü şey yani buranın yolları maalesef çok kötü, Gayrettepe'nin yolları.
Aynen. Gayrettepe'nin yolları taştan.
Teşekkürler. Bu arada satış temsilcisi bayağı tatlı bir adamdı.
Evet bu arada anket falan yollarsa çözeceğim ve diyeceğim ki evet.
5 yıldızı basacağız. Yandaki adamın da müşterisi çok kötüydü. Tam bir lavuk gelmiş karşısına. Adam sürekli işte bu dolandırıcılık, siz bizi soyuyorsunuz. O zaman alma git kardeşim. Adam tabii bunu diyemiyor. Satış temsilcisi. Okumuş adam.
Okumuş. <laughs>
Sıkıştırdım. Okumuş adam bir şey diyemiyor. Ben diyecektim artık o zaman git yani kardeşim diye. Bu adam tam lavuk olduğu için, daha öndeki şeyler okumadığı için gelmiş orada satış temsilcisi yamuk yapıyor diye ben düşünüyorum. Egesu farklı düşünüyor. O da dinleyin, onu da dinleyin.
Çünkü şöyle, adam 6 aylık kiralamış, tamam mı? Haziran ayından sonra bir yerde bir ara zam gelmiş. Ama diyor ki kontratta ben biliyordum.
Telefonum çalıyor.
Hani ödediğim fiyattan devam ediyordum. Zam geldiğinde bana ne bir mail ne bir mesaj yoluyla hiçbir şeyle yollamadınız. Bir anda ben bir giriyorum hesabıma fazla para çekilmiş diyor. Bence haklı yani, bir mesajın bir mailin gelmesi lazım. Demeliler ki şu fiyatta artış vardır. Hani hala da almak istiyor musunuz? Yani ben o yüzden bir noktada doğru olduğunu düşünüyorum ama üslubunun iyi olmadığını düşünüyorum. Hayvan ya.
Ay otobüs. Yanlış yere girdik. Anlatsana. Ama ne yapayım? Yol tarif edenim yok. Şık motor. Benim gibi seni çok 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 gördüm.
Kaçma kovalama.
Kaçma kovalamam.
Günaydın.
Günaydın.
Şile'ye gidiyoruz. Şimdi yola çıktık. Büyükdere Caddesi'ndeyiz. Bu şekilde size update etmek istedik.
Saat 7'de kalktık. Eşyalarımızı hazırlamıştınız zaten dünden.
Yeşil.
Ama ufacık bir hadise yaşadığımız için azıcık geç, geç, geç geldik.
Evet, ben bir tane tabağı kırdım yanlışlıkla.
Ama olsun, ne olacak? O yüzden şimdi çıktık gidiyoruz.
Evet.
O şerit takibi de var. Ya
Allah kahretsin, kör oldum.
Okay, let's go.
biz geldik şimdi. İçeriye girince ücretliymiş ama dışarıda bir tane otopark var ücretsiz. O yüzden biz de oraya bıraktık. Şimdi içeriye giriyoruz. Şöyle şuradaki parka bıraktık. Ve buradan giriş sağlıyoruz şu an. Akbaba plajı diye geçiyor.
Kum baba.
Ha?
Kum baba.
Öyle mi?
Evet.
Kumbaba'ymış. Erol Herkül'e dönüştü yine. Ben de böyle. Biz şimdi sahile geldik, oturduk. Bu arada sahil alabildiğine sahil yani. Her tarafa oturabilirsiniz. Biz sadece <laughs> deve kuşundan korktuğumuz için deve kuşunu bırakacağım. Deve kuşu bildiğin yanımızdan depar ata ata geçti ve çok korktuk.
Koşarak geçti. Ve ağzımıza sıçardı var ya, çok güçlü bir şey bu. Çok devasa bir şey.
Gagasını böyle bir yapsa var ya.
Benden daha uzun ve çok hızlı koşuyor.
Çok, çok fenasal bir şeydi.
Bizi yakalardı. Bizi yakalardı ve öldürürdü.
Ondan korktuğumuz için insanların <laughs> yanına doğru yanaştık. Köpekleri vardı. Köpeğe bir şey yapmaz diye düşündük yani.
Köpekten korkar diye düşündük yani, kuş sonuçta.
Öyle geldik. Şimdi sahilde çekeceğim. Aşırı güzel bence. Ben çok beğendim. Kumu çok iyi.
Evet, bayağı derin kum yani.
Ve aşırı esiyor. Sessiz sakin bir yer için bence yani kafa dinlemeye bayağı iyi bir yer. Yani İstanbul'dan uzaklaşıp biraz kafa dinlemek istersen eğer bir saat uzaklıkta yani ve gelinebilir gayet.
İster.
Yuh!
Çok korkunçtu.
Çok korkunç.
Sahil güvenlik geldi az önce. Önce denize giremezsiniz dedi. Şimdi göstereceğim. Adam bir geçsin arkasından göstereceğim. Neyse önce denize giremezsiniz. Bugün yasak dedi. <laughs> Sonra bizim deve kuşları yine geldi. Tamam, yanımızda kızlar var. Kızların şeyine dadandılar. Bayağı eşyalarını, kızlar kaçtı. Bizim köpeğimiz de bizi bırakıp yarı yolda bırakıp gitti.
Köpek kaçtı ama bu arada sonra kovaladı köpek, fark ettin mi bana?
Hayır, fark etmedim.
En son kovaladı.
Ha, aferin o zaman köpecik.
Boş durmadı, boş durmadı.
Köpecik aferin.
Sonra şey bir daha gelince bu deve kuşu. Sonra sahil güvenlik geldi bunun peşine takmak için, böyle motorla gidiyor. Bu da motorun peşine düştü, kovalıyor. Köpek gibi kovalıyor şeyleri, motoru, ATV'yi. Sonra salan ayağa takıldı. Böyle bir de bayağı hızlanmıştı yani, bayağı hızlı koşuyordu. Denize doğru bir uçmaya başladı. <laughs> Denize yapıştı. Sahil güvenlik durdu ve hayvana bir şey oldu mu diye baktı yani o tarz. Normalde ondan kaçıyordu sahil güvenlik, durup baktı hayvanın.
Yani hayvan bildiğin yere yapıştı yani ama bak kocaman bir şey düşünün.
Benden daha uzun, 2 metre falan.
Çok hızlı gidiyor ve bir anda yere yapıştı.
Bak 2 metre ve aşırı hızlı koşuyor.
<laughs>
Böyle 90
70 kilometreye kadar çıkabiliyorlarmış.
olabilir. 70 hemen koşuyor yani. Ve şey yani.
<laughs>
Bir anda kapaklandı böyle, çok komikti.
Ve ya, sahil güvenlik onun peşine takıyor ve insanlar uzaklaştırıyor. Böyle bir tanımı var.
Evet, adamın görev tanımı bu. Bizim köpek geri geldi bari.
Bak bizim köpek geldi.
Görevini yaptı geldi aslanım benim.
Aferin sana ya. Kuçu kuçu.
Oğlum be.
Hoş geldin. Şile Kalesi'ne geldik. Bu Sünger Bob olan kale. Böyle bir manzarası var. Manzara çok güzel. Manzarayı beğendik bayağı. Manzaramız efsane. Aşırı güzel.
Benimkisi de efsane.
Şurada bir tane adam yüzüyor hatta. Boğulacaksın adam.
Vay desene.
Burada bir tane de mağara var. Orada da bir adam var. Bu insanlar çılgın. Burada da fener var.
Ağlayan kaya burasıymış arkadaşlar. Biz beğenmedik. Arabadan inmeye gerek duymadık. Siz de görün diye çekiyoruz. Manzaramız da böyle. Haberiniz olsun yani. Merhaba. Ağva'ya gidiyoruz.
Merhaba.
Ağva'ya gidiyoruz. Konuşamadım gibi hissettim. Şu an yoldayız.
Evet.
İncelemek için açtık.
Şile'den yarım saat uzaklıktaymış. Yarım saat değil bu arada, 45 dakika falan. Biz 15 dakikasına gittik. 27 dakikamız kaldı.
Evet.
Yollar çok güzel. Ağva'nın yolları yemyeşil böyle. Tek sıra gidiliyor.
Onu da zaten şimdi koyarız. Onu da şimdi koyarız diyorum ya şimdi. Onu dediğim anda bu videoya geçersin.
Aa bak burası çok güzel.
Bile bulamazsın beni benden.